Kedi oyunu oynuyoruz. Biz birazcık kasıldık. Bakın bu benim. Ege'de o.
Merhabalar. Gene ben.
<laughs> Şey, gördüğünüz gibi şuradan geçebiliyor muyum? Yok.
Evet, o kadar da suda biraz dinleneceğim.
Dene, dene sen de. Tam bu yeter. O. Bu arada buradaki bazı şeyleri PKX'ye çaldı.
Ha evet.
Mesela örnek açayım. Kanka keşke suya girebilsek. Ok mu? Nasıl yazdın oku? Kanka.
Ben chatten yazıyorum. Altta bir tane mavi tuş.
Chat var. Chat nerede?
Evet. Mavi tuş.
Mavi Gacel mi?
C H A.
He evet.
Evet.
Merhaba yazmayacağım da.
Oradan
Ata değil ya. Arkadaş yazayım. Arkadaşlar. Benim bu. Arkadaşlar yazdım. Geldi mi?
geldi.
Geldi. Aa bak biz burada da olmuş. Hadi gel. Arkadaşlar birazcık uzaklaştım. Gel yazacağım. Böyle. Gel. Şey yaz. Bak bu da bizimle geliyor. Dön dön. Git. Arkadaşlar gidiyorsun.
Nereye gitti?
Kanka şehire gidelim mi?
Ne?
Şehire. Gel şehire gidelim.
Ben şehire geldim. Aa, Sera.
Aa, aynı anda geldik. Kafeye gitmek istemiyorum. Ona benziyor muyum?
Doğru. Bekle Sera.
İki arkama sana saklıyor. Arkama bir şey. Kanka bu arada bir şey söyleyeceğim.
Sera ben artık beyaz bir kediyim.
Kanka nasıl rengini değiştirdi?
Editörden.
Orası nerede? He, store var. Dur bir store'a bakalım. Game'de de yok. Game Play değil mi? Dur günlüğümü alayım diyeceğim de günlüğüme de al. Ayarlarda mı?
Evet. Ben böyle kalacağım.
Yok. Kanka kedi çizme var. Nasıl? Bak yok demeye diyorsunuz. Yes diyorsunuz. Ama oyundan çıkılıyor. Ne garip değil mi?
Evet.
Geldi. Dur. Ayarlarda Sky var. Arkadaşlar sizin için bulmaya çalışıyorum da. Bak şimdi buldum, bakın ortadaki. Ben de siyah. Ben beyaz. Ben beyaz kedi. Kanka ben de beyaz olacağım çünkü kendimi melek yapmaya çalışıyorum. Farkında mısın?
Hı. PST ayarda Minecraft.
Arkadaşlar bakın. Size bir şey göstermek istiyorum. Bakın eğer bu oyun oynamadıysanız şunları yapmayın. Göstereyim şimdi size. Bakın oyunu öğretiyor zaten.
Kaybettim.
Size oyunu öğrettiğini söyleyeyim direkt. Tabii ben eskiden biz oynuyorduk. Şey. Bu ne? Ben buranın dışarısına çıkmaya çalışıyorum. Nasıl çıkacağız? Şuradan çıkma yeri vardı. İlk metal bloğu.
Sen
Kanka yardım et. Ama bu amacımız süpürge falan öldürmek. Yanımızda da bir asa. Buradan çıkılıyor bak. Burada robot süpürge var. Hepsi bana saldırıyor. Yardım et. Kanka canım çok az. Peki bunlar ne kadar zeki? Test edelim mi zeki?
arkadaşlar çok komik.
Canım çok az kanka. Bir de uyuyayım diyeceğim ya.
Gel buraya.
Kaç oğlum kaç. Kaç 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 kaç. Kanka. Buranın devamına çıkılmıyor. Ve benim canım çok az. Kanka ölünce heykel oluyoruz.
Evet, değil mi?
Evet. Ben meleki de göstereyim onlara. Gelin size melekin nasıl bir şey olduğunu öğreteyim. Mesela bunu aldınız.
Neyse ben de şeye gideyim.
Kanka ben bunları nasıl yerleştiriyordum? Neyse arkadaşlar. Kedi oyunu böyle bir şey. Gördüğünüz gibi. Bakın. Ben mesela çıkmak istiyorsanız alttaki tuşa basıp böyle de çıkıyor. Kankam yanı.
Mesela karakteri benim gibi yapmak istiyorsunuz. Bundan görebilirsiniz. Bak şunu alabiliyorum. Yes. Bakalım bakalım neler var. Çok komik. Kanka çok komik bir şey gördüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu ne? Creeper'lı play diyelim. He, bunda da bir şey yapıyoruz herhalde de. Amaç ne? Nereden de geçeyim? Bu kupa falan filan var. Tabii oyun İngilizce. Birazcık daha gezelim.
Ben
Kanka Creeper'lı bir şey gördüm. Ona tıkladığımda bir şey oldu. Yere gittim geldim. Nerede mi?
Veya benim hani oyun var ya, bir tane yer var ya. İşte orası şeymiş.
Ha, evet game. Kanka oradan play'e mi basacağım pastaya?
Tatlı.
Play'e basıyorum. Bu ne diye bakayım. Tamam play dedim. Beni kendi şu meleğe tıkladığımız alana götürüyor ama her zaman.
Ya bak, orada söyleyeyim mi? Oraya kafe kuruyorsun.
Ne yapıyorum?
Evet. Sen kafe kuruyorsun. Para kazanmaya başlıyorsun. Orada etrafta çıkan paralar 5 TL.
Tamam da. Peki ben bu zemini nasıl yapacağım?
Zengin. Onu hatırlamıyorum.
Hı?
Onu bilmiyorum.
Neyse. Arkadaşlar şuradan birazcık TL toplayayım bari. Neyse ben buradan çıkıyorum, bir şeye bakacağım. Ben bu oyunu sevdim aslında. Sen?
Ben de. Çünkü ben önceden oynuyordum.
Yani ben de bir kere oynamıştım.
Neyse ya.
Arkadaşlar şimdi VS'sine gidelim. Arkadaşlar VS'de Brawl Stars. Bakalım hangi oyun daha iyi? Gördüğünüz gibi
And my heart skips a beat. A gentle voice calling from afar that lifts me off my feet. One day I know I'll learn to spread my wings and I rise into the sky. And we'll be watching stars come out and soar across the canopy of night. Angels live to fly at night. Everything's alright when our hearts and souls unite. Young hearts aren't meant to be alone.
Mortis, bringer of doom.
Merhaba.
Merhaba. Ringo. Morty. Morty de Morty.
Dolly says, lights out.
Bak.
Kanka.
Keep it frosty.
Arkadaşlar, sizde bunlar var mı? Bakalım. Ege ile birlikte göreceksiniz.
Your soul I bring you the gift of darkness.
Sizde bu var mı?
Mortis, bringer of doom.
Bu var mı?
I bring you the gift of darkness. I bring you the gift of darkness.
Kanka sana göstermiyorum. Onlara. Bunlardan var mı? Ya da bu var mı?
Mortis, bringer of doom.
Ya da
Mortis, bringer of doom.
Bekle, sizin için göstereyim.
I bring you the gift of darkness.
Şimdi ana kostümüne geç. Normal kostümüne geç.
Tamam. Bu mu?
Mortis, bringer of doom.
3, 2, 1.
Bu mu?
I bring you the gift of darkness.
Hı.
Ya sen bak. Son
Bu.
Mortis, bringer of doom.
kostümüne geç. Hı.
I bring you the gift of darkness.
Bak. 3 dediğimde tıkla. 3, 2, 1.
Hadi.
I bring you the gift of darkness.
3, 2, 1.
I bring you the gift of darkness. Mortis, bringer of doom. I bring you the gift of darkness.
Dur.
Ya yanlış.
Başla.
I bring you the gift of darkness.
Hangi?
Dur. Şey bakacağım bir. Aa, bunun perenin arkasında ruhlar var kanka. Yeni görmedim ama söyleyeyim sana. Kanka süt mücadelesi gitmiş. Topluluklara bakalım. Yarışma.
Graceful entrance. So much chaos. So little calm.
Öldürür.
Time to chop and drop.
Şimdi kostüm var mı? Hadi öğrenelim.
Hayır ya.
Dur, dur, dur. Göstereyim mi?
Hayır.
Kanka.
Normal sana.
Kanka. Şey söyleyeceğim. Sana demiyorum ki.
Ya ben
Ben karakterim
çekmek için geldim.
Loyalty and duty, loyalty and duty.
Kanka karakterleri değiştirek ya. Hep Kenji ile oynuyor.
Ama bende kaza yok yok.
Ha,
Kaza ile oynuyorum. Oy,
Otis bizi öldürür diye düşünüyorum. Ama neyse.
Fan out, everyone.
Hiç sıkıntı değil.
You've wrinkled my kimono.
No. Ben